Evet, bugün Tung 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 sahurumuza şut çekeceğiz. Al bakalım. Oy, beş tane galibiyet kazandık. Ben seni geçtim. Hayır, ben seni geçeceğim. Bakın Tarık'a. Oo, Tarık bir K güce sahip arkadaşlar. Amacımız Tarık'ı da geçmek ve sonucunun birincisi olmak. Sonucunun birincisi yedi bin kupaya sahip ve on bir bin gücü var. Amacımız arkadaşlar böyle vura vura kaleye doğru atmak. Bakalım başarabilecek miyiz? Tabii ki de kaleye atmamız için de ne yapmamız gerekiyor? Burada arkadaşlar böyle kasılmamız lazım. Vur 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 vur. Bakın abi buraya geliyorsunuz ve mouse'a tıkladıkça arkadaşlar güç kazanıyorsunuz. Bakın üstte benim gücüm artıyor. Arttırmak için herhangi bir yere dokunun diyor. Böyle ne kadar gücünüzü arttırırsanız o kadar iyi. Böyle değişik değişik seviyeler de var. Bakın dört K seviye var. Tabii ben bu seviyeye geldim arkadaşlar. Bakın mavi yerdeyim. Bu daha çok veriyor. iki iki veriyor. Seni geçtim. Oy, beni geçemeyeceksin Tarık. Sen buradasın ama seni geçeceğim. Sen asıl merak etme kanka. Bakın bu arada bağlantı taleplerinizi kabul ediyorum arkadaşlar. Bana bir bağlantı talebi gönderdi arkadaşımız ve onun bağlantı talebini kabul ettim. Sizler de bana Roblox'ta arkadaş isteği göndermeyi unutmayın. Arkadaş isteklerinizi kabul ediyorum. Ayrıca bize oyunlarda yardım ederseniz arkadaşlar çok seviniriz. Bizler de size oyunlarda yardım etmeye çalışıyoruz ve isimlerinizi okuyoruz. Evet, bize yardım edin, biz de size yardım edeceğiz. Evet ve bu videoya hype bekliyorum sizlerden. Hype atın videoya. Hadi bakalım canım ailem. Bu arada Roblox grubumuza da katılmayı unutmayın. Hemen yumurta açalım. Hadi oğlum, güzel bir şey. Güzel bir şey, güzel bir şey, güzel bir şey. Hadi bakalım. Woohoo! Köpek geldi. Oh, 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 oh. Aa, köpek geldi. Hemen bir yumurta tekrar açalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu arada oo, kurt geldi, güzel. Bu petler arkadaşlar bayağı bir etkiliyor sizi. Yani e, bayağı bir güç almanızı etkiliyor. Bu arada Robux yatıracağız. Unutmayalım onu. O ay köpek geldi yine. Evet, tatlı bir köpeğimiz oldu. <laughs> O köpek de harikaymış. Şimdi altın makinesine gidip hayvanlarımızı altınlaştırabiliyormuşuz. Şöyle. Vay, başarı oranı da var tabii ki de. Şöyle köpeklerimiz üzerine deneyelim. Bakalım altın olacak mı? Aa, olmadı. Evet, boşa gidiyor. Bedava döndürme var mı? Bedava döndürmemizi deneyelim arkadaşlar. Aa, gitti lan bedava döndürme. Aa, evcil hayvan seçimi. Hangisi? Aa, minik plaket. Minik plaket kazandım. Oğlum ne oluyor ekranıma bir anda bir sürü şey geldi. Harbiden benim de. Evet, minik hayvan seçimi dedi az önce. Ama kaybettim arkadaşlar. Ne oldu anlamadım yani. E neyse, hediyelerimizi alalım. Küçük güç paketi aldık. Tamam. Ee, ödüllerimizi alalım. Oğlum bir sürü ödül var ya. <laughs> Oyun size o kadar fazla ödül veriyor ki kafanız karışıyor. Harbiden de. Şöyle beğeni ödülü varmış. Tamam, güzel. Mağazamızı açalım. Mesela mağazamızda neler var arkadaşlar? Oo, ejderha yumurtası var. doksan dokuz Robux'a. İçinden harika pet çıkıyor. Yeşil bebek ejderhası doksan dokuz Robux. Böyle ucuz Robux'lu bir şey var mı arkadaşlar? Ona bakıyorum şöyle. Güzel Robux harcamadan böyle az bir Robux'la daha da güç elde edebileceğimiz fiyat performans ürünleri var mı? Yokmuş arkadaşlar. Neyse, ben şu yumurtayı açacağım. elli galibiyeti. Bu yumurtayı açabiliyorum. Hadi bakalım. Woohoo! Heykan çıktı. Heykan çıktı, güzel. Hemen arkadaşlar şöyle bakalım. Bebeğim daha güzel.
Ay benim petlerim daha güzel, göreceksin. Sen geçince anlarsın. Hayır, geçemeyeceksin beni. Beni geçemeyeceksin. Bu arada şu Dominus yumurtasından bir almak istiyorum arkadaşlar. Şu yumurtadan niye almak istiyorum bu arada? Onu size şöyle açıklayayım. Oo evet, petlerimiz güzelmiş bu arada. V I P ne kadar? Oo üç yüz elli dokuz Robux, çok pahalı. Mağazamıza girelim. Şu yumurtadan bir açacağım arkadaşlar. Ucuz yumurta ve bence içinden güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım, aldım. Aldım arkadaşlar. Hadi oğlum güzel bir şey. Ne olursun, ne olursun, ne olursun, ne olursun. Aa, Red Dominus çıktı. Red Dominus çıktı. Bakalım. Oo, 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 on bir x. Wow, wow, wow. Ne on bir x mi? Evet, on bir x pet çıktı Tarık. Buna inanamazsın kanka. Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin. Otur da şöyle. Gucci takımlar çekilsin öyle. Tarık gücüme bakar mısın? Ya, bu nasıl olabilir? <laughs> Bu arada Rüzgar A K diye birisi oyunumuza katıldı. İsimlerinizi okuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Rüzgar isimli arkadaşımız oyunumuza katıldı. Siz de böyle oyunumuza katılıp bize yardımcı olmak istiyorsanız dediğim gibi fırsat bu fırsat, bizi eklemeyi ve grubumuza katılmayı unutmayın. Evet, bunları yapın. Demet ablam vay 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 hoş geldin. Otur da şöyle Gucci takımlar çekilsin öyle. Bak ben dört K'ye geldim. Aa, bunu nasıl yaptın? <laughs> Ya. Ya. Çünkü çok pahalı bir yumurta açtım. Bakın arkadaşlar otuz bir otuz bir geliyor şu anda. Harika kasılıyoruz arkadaşlar. Şimdi yeniden doğuş yapalım mı? Yeniden doğuş yaptım arkadaşlar. Yeniden doğdum ve yeniden doğduğumda daha iyi olmaya başladı. otuz iki otuz iki geliyor artık, hemen bir ücretsiz çevirmemizi deneyelim. Ücretsiz çevirmemizi yapalım. O sırada tıklayalım arkadaşlar. Hadi güzel bir ücretsiz çevirme. Oo, yüz galibiyet geldi. yüzde on altı şansla. Bu harika. Harika gerçekten arkadaşlar. Bu arada, bu arada gücümüz oldu. Şimdi biz bir şöyle bir Gucci takımlar çekilsin öyle. Oo, on kupamız aldık. Evet bakın vurdukça artık arkadaşlar on kupa on kupa on kupa birden alıyoruz Ferited ailesi. Tung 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 sahuru fırlatıyoruz. Tung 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 sahuru hakkında ne düşünüyorsun Tarık? En sevdiğin brain rot hangisi bu arada İtalyan beyin çürümesi? Ben sevdiğim Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino mu? He, bu bence çok noob bir beyin, beyin çürümesi. Benim en sevdiğim kardeşim tung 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 sahur. Hem de Müslüman kardeşim o, biliyor musun? Mesela Trollo Tralla çok çirkin. Küfür ediyor. Ama bu tung tung sahur bizden biri. Evet, tung tung sahur ben de seviyorum. Evet arkadaşlar bence en iyi tung tung sahur. Sizce hangisi? Bu arada Bombardiro Crocodilo ve Trallo Tralla'yı sevmiyoruz arkadaşlar. Çünkü onların kötü geçmişleri var Ferited ailesi. Onları sevmiyoruz arkadaşlar. Hayır, onlar çirkin. Evet arkadaşlar çirkin. Vay, bu arada Demet ablam vay vay vay. Bakın arkadaşlar şuradan Brainrot yıldızı alabiliyormuşuz. Vay, aa Tarık'ı davet edebiliyorum. Şimdi dokuz yüz doksan dokuz bombardıman krokodilo alabiliyormuşuz dokuz yüz doksan dokuza. Bombardıman krokodilo ne ya? dokuz yüz doksan dokuz güce ihtiyacımız var tabi. Pardon, kupaya ihtiyacımız var. O zaman kupalarımızı arkadaşlar gereksiz yere harcamayalım. Şu kupa alabiliyor muyum? Küçük kupa paketi yetmiş dokuz Robux'a. Küçük kupa paketi alacağım arkadaşlar ben. Bunu alacağım ve hızlı bir şekilde arkadaşlar kasılmak için bunu almam gerekiyor. Şöyle aldım Ferited ailesi. İşte bu. Bir K kupamız oldu ve şimdi yeni brain notumuzu alacağız. Aldık arkadaşlar. Aa, bu kupa değilmiş lan, güçmüş oğlum bu. <laughs> Boşu boşuna kupa aldım arkadaşlar. Ee, sen kör müsün? Evet, birazcık körüm arkadaşlar herhalde.
Gittim yanlışlıkla kupa zannettim onu. Neyse şöyle biraz kasılalım Ferited ailesi. Gittim arkadaşlar kupayla alınıyor zannettim ve gittim Robux yatırdım. Bu benim e, şey şapşallık şaka mı? Evet şaka. Bari git yumurta aç. Aa evet bari yumurta açayım arkadaşlar. Gerçekten şapşallık şaka yani. elli galibiyet istiyor. Şurada bir yumurta var. Oo bunlar ne istiyor lan? He, bunu almak için oo Robux istiyor. Vay, Dominus da Robux istiyor. Neyse o zaman Tarık burayı açalım değil mi? Evet burayı aç kardeşim. Ne, bari burayı açayım arkadaşlar. Yumurta açılmıyor. Hatta şöyle. Oo beş yüz galibiyet istiyor. Demet ablam vay vay vay. Neymiş bu ya? Şöyle açalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo sıradan bir cadı mı? Evcil hayvan. Oo cadı yalnız iki x'miş. Yani çok da iyi değil. Çok da güzel değil. Oo Bombardiro Crocodilo. Az önce onun hakkında konuşuyorduk. İyi insan lafının üzerine, kötü insan lafının üzerine gelirmiş sözü yani gerçekten. Bombardiro Crocodilo biliyorsunuz ki çok kötü bir brain rot yani. Onun e, baya bazı suçları var biliyorsunuz. Kötü konuşuyor. Evet kötü konuşuyor. E, bayağı kötü konuşuyor arkadaşlar. Bu arada o otomatik vurma varmış. O otomatik vuruyoruz arkadaşlar. O otomatik vuruyoruz yani. Bu bizim için bayağı büyük bir avantaj. Kırmızı Dominus musmus. Kurt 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 kurt. Bir sürü kurtumuz var. Elefantımız var. Cadımız var. Çok iyi. Bu arada birleşim yapacağım. Şöyle bir otomatik vuru kapatalım arkadaşlar. Kapattık otomatik vuru. Şimdi o Japonya haritası var. Japonca biliyor musun? Çin can çon çon çon. Biliyor musun Tarık? Ha, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum kardeşim. Çok Japonca çok zor dillerden bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Japonca bilenler var mı? Yorumlarda Japonca bilenler kendini belli etsin. Bakalım kaç kişi arkadaşlar Japonca bilenler. Japonca bilenlerin yorumlarına kalp bırakacağız. Evet arkadaşlar Japonca bilenlerin yorumlarına kalp bırakacağız. Net Ferited ailesi. Şöyle gücümüzü arttıralım arkadaşlar. Bak benim cadım var. He, sende cadı yok. Bana var, görmüyor musun kör? Aa, evet ben gerçekten körüm herhalde. Ha, körsün körsün. O sende trallo tralla trallo tralla trallo tralla var sende. Nasıl? Aldım. Oo ben de alacağım. Ben de aldım. Ben de aldım. Gucci takımlar şekilsin öyle. Bana da söyle. Demet ablam hoş geldin. Hemen arkadaşlar şöyle gücümüzü kastık. Şimdi bir tralla tralla ile bir deneme yapalım. Bakalım nasılmış arkadaşlar. Oo, oo, oo bir saniye. Bir saniye Kanzi. Bayağı iyi. Bayağı iyi bu arada. Evet, bayağı iyi. Bak benim gücüme sen noobsun. Güç karşılaştırması yapmak için burada değilim, tamam mı? Oo çok güzel oldum. Çünkü yeniden doğdum arkadaşlar. Hemen kasılalım. Şöyle hop hop hop. Demet ablam hoş geldin. Bayağı kasıldık arkadaşlar. Şimdi böyle böyle kasılıyoruz Ferited ailesi. Bakın şu anda altı K'ye yükseldiğimde daha fazla kasılacağım. Sen yeniden doğdun, ben de doğdum. Evet yeniden doğacaksın zaten kanka. Bu işin kuralı bu. Yeniden doğmadan bu iş olmaz Tarık'cığım. O hediyemiz var. üç tane tekerlek dönüşü. üç tane free döndürme geldi arkadaşlar. Bedava döndürme geldi. Hemen şöyle bakalım. Oo yüzde sıfır nokta bir şansla O P gelmedi. O P kristal ejderha gelmedi. Yeniden doğabilirim. Doğalım. Doğalım arkadaşlar, sorun değil. Aa bir an dönüme bir şey çıkıyor. Aa iki tane tekerlek dönüşü geldi. Harika. Yeni bir tekerlek dönüşü kazandık. Yeniden doğdum bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Otomatik e, güç kazıyor mu? O mini paket süper. Otomatik güç kazanma keşke olsaydı. Keşke otomatik vursaydı. Aa bir tane. Vuruyor mu otomatik? Aa otomatik vuran var. Aa otomatik trene tıkladığında otomatik vuruyor kanka. Otomatik güç kasıyor. Biz bunu nasıl anlamadık ya?
Evet, boşuna çözmemiz lazımdı. Harbiden de. Şöyle yüz gücümüzü alalım. Evet, harikayız arkadaşlar. Şuraya geçelim artık. Tarık oradan geçmene gerek, artık geçebilirsin buraya. Sen yokmuşsun burada. Ee, ben şey e, top atıyorum. Brain notları atıyorsun kanka. Onlar top değil. Onlar brain not bir kere. Ee, pardon. <laughs> Hemen arkadaşlar şöyle bakalım. Robux'ta ne alabiliriz? Otomatik yeniden doğma. Hiç gerek yok bence. Hiç gerek yok öyle şeylere. Şans takviyesi var. Bence arkadaşlar ben... Oo, otuz beş K'mız oldu bu arada. Çok iyi, çok iyi. Harikayız arkadaşlar. Süperiz. Otomatik tıklama var zaten. Tarık otomatik tıklamayı aktifleştirirsen kardeşim otomatik bir şekilde tıklayabiliyorsun. Ben de kendi başıma tıklıyorum. Vay Tarık, vay vay vay. Gerçekten şapşalsın. Hayır değilim, sen şapşalsın. Vay Tarık birinci. Rüzgar A K ikinci. Biz birinci olacağız arkadaşlar. Dediğim gibi videonun başından beri hedefimiz birinci olmak. Bizim hedefimizde. Tarık inşallah aşağı düşer. Hayır düşmeyeceğim. Evet, gücümüz altmış bir K. Bayağı gücümüz oldu arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim ve vuralım. Oğlum Tarık'ın çünkü üç tane rebirth'ü var. Benim de üç tane rebirth'üm var. Eğer arkadaşlar bir tane de rebirth yaparsam birinci olacağım. Abi acaba otuz Robux harcayıp tekrardan şey yapsam mı arkadaşlar? Dur bakayım, biraz kupaya ihtiyacımız var. Hemen şöyle bir kupamız kasalım. Evet, bir sonraki şey için profesyonel olmamız için arkadaşlar kırk K kupa lazım. Hemen biraz kupa kasalım arkadaşlar. Otomatik vuru aktifleştirdim. Ay ben geçemezdim. Geçeceğim, geçeceğim, geçeceğim. Hadi bakalım. Bayağı kupa geliyor arkadaşlar ama yine de yeterli değil. Bizim harbiden de ha, hı, oğlum bir şey keşfettim. Otomatik trene tıklayınca buraya gidiyor. Otomatik buraya tıklayınca buraya gidiyor. Bak otomatik buraya tıklayınca vuruyor. Otomatik trene tıklayınca güç kasmaya gidiyor. Çok iyi. Vay çok güzel özellik. Evet, çok güzel özellik bence. Takas kapalı bu arada. Takas keşke açık. Oo, birinci oldum. Birinci oldum kanka. Ya nasıl olabilir? <laughs> Birinci oldum, birinci oldum. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu hedefim buydu zaten. Sonucun birincisi olmaktı. Ay Robux yatırarak oldun. Hayır hiç de öyle değil Tarık. Gerçeği bilmiyorsun. Neyse arkadaşlar hediyemiz hazır. Hop küçük galibiyet paketimizi aldık. Küçük galibiyet paketimizi aldık arkadaşlar. Şöyle biraz güç kazanalım. Yeniden doğabilir miyim? Tamam, yeniden doğacağım dostum. Evet, yeniden doğdum arkadaşlar. Hayır olamaz. Oğlum çok prolar geldi. Aşağı düştüm. Neyse yeniden doğdum. Aa, yeniden doğduğum için gerçi arkadaşlar çok normal. Yeniden doğdum ve kralım abi. Hemen şöyle kasılalım. Gucci takımlar şekilsin öyle. Bana da söyle. Bakın arkadaşlar oğlum hayvan gibi güç geliyor, affedersin. Bu ne? Çok fena arkadaşlar. Gerçekten proyuz yani. Şu an görmüş olduğunuz gibi her tıklamamda seksen beş geliyor ve şu anda ilk yerdeyim Tarık. Oo, sen çok kasıldın. Ya çok kasıldım oğlum ben. dört rebirth'üm var bak, direkt birinci oldum arkadaşlar. Direkt bakın. Yani oturduğum yerden birinci oldum. Harikayım abi. Oyunun prosuyum arkadaşlar. Şimdi bir on sekiz binimiz olsun. Direkt sağ tarafa geçeceğim. Yani kendi sağıma geçeceğim arkadaşlar. Hemen geçelim şöyle. Hop tamamdır, geçtik. Hemen şöyle ödülleri de alalım. Ödüllerimiz, abi bu ödül değilmiş bu arada. Üzerine ünlem koymuşlar ama anlıyorsunuz öyle. Evet, tüm istatistikleri yedi Robux'a sıfır nokta beş daha da yükseltebiliyoruz. Bunu alsam mı? Evet, sıfır nokta beş çoklu.
Ee, tamam olsun o zaman, alalım alalım bakalım ne oldu arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Ee, bir şey olmadı, ben bunu boşuna aldım. Ben bunu boşuna aldım oğlum. Oğlum çok bir şey fark etmez ki, Robux kaybı. Harbiden de arkadaşlar sıfır nokta beş daha da fazla olsa ne olur yani. Çok da bir şey fark etmedi. elli binimiz oldu, hemen şuraya geçelim. Hoppa. Baya arkadaşlar şu an kasıldım. Şöyle bakalım. Oo, oy bir saniye bir saniye. Ben niye şimpanzini bananini almıyorum ya? Ben şimpanzini bananini almam lazım abi. Evet o çok iyi. Ne şimpanzini bananini alacağım arkadaşlar. Sadece tek yapmam gereken biraz burada beklemek. Burada biraz bekleyeceğim. Şimpanzini bananini almam için sadece doksan dokuz bin Robux. Ay pardon, doksan dokuz bin güç lazım. Evet, şimpanzini bananini aldım arkadaşlar. Onu takacağım şimdi. Evet, şimpanzini bananini. Onu aldım arkadaşlar. Şimdi hemen bir güç kasalım. Şöyle bir gücümüzü kasalım. Sakin olalım arkadaşlar ve otomatik vurumuzu açalım. Hadi bir kaleye gol. Kaleye gol. O atamadım. Abi kale yine gol girmiyor. Tarık şimpanzini bananini var ama hala girmiyor. Çünkü sen noobsun. Hı, kappa çeneni oğlum ya. Kappa çeneni, Allah Allah. Falan değilim bir kere, tamam mı? Evet, üç yüz kırk beş çivi atabiliyorum sadece. Bakalım abi. Oo yine birinciyiz ya. Birincilik yine bizde arkadaşlar. Rahatım ya ben. Rahatım abi. Rüzgar var mesela oyunda arkadaşımız. Ondan da üstteyim. En çok rebirth bende zaten arkadaşlar. Oyunun şu an prosuyuz yani anlayacağınız üzere. Gerçekten oyunda bizden iyi yok arkadaşlar. Hep de öyle olacaksın oğlum. Benden iyi olamazsınız. Aa, seni geçeceğiz görürsün. Aynen aynen görürsün oğlum sen. Geçemeyeceksiniz beni. Hemen bir şöyle yumurta açalım mı arkadaşlar? Hemen şöyle açalım abi. Hemen açacağım Ferit Daire. Şöyle açmak istiyorum. Geç diyeceğim. O oktopus çıktı. Epic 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 epic. Bir saniye. Vay vay vay. Kalamar çıktı arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar açalım. Geç dedim. Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Aa, oo, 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 oo. Aksolot çıktı. Bir saniye bir saniye. Şaka mı? Şaka mı? Güzel şeyler çıkıyor. Şaka herhalde. Şanslıyız bugün. Oo, vay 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 vay. Bir saniye bir saniye. Oha. Tarık bana üst üste çok çok iyi e, petler çıktı. Hadi bir yüzde altı şansla bir balina. Gelmez mi? Gelir bence. Gelir bence arkadaşlar. Aa, kafayı yiyeceğim. Oyunun admini beni dinliyor. Oyunun admini beni dinliyor Tarık, yemin ederim. Sen çok yapıyorsun. Yemin ederim balina geldi. Balina gelecek dedim, balina geldi arkadaşlar. Ben korkmaya başladım. Bir saniye bir saniye. Bir deneme yapacağım. <gasps> Oğlum bir şey yok ki. Aa, kupa veriyor mu daha fazla? Oha üç yüz yirmi veriyor. Çok iyi çok iyi. Arkadaşlar oyunun admini şu an beni hackledi büyük ihtimalle. Ya nasıl olabilir? Yemin ederim kanka. Yemin ediyorum ki oyunun admini beni dinliyor arkadaşlar. Bakın çok ciddi söylüyorum. Beni hacklemiş o arkadaşlar. Bu arada uzun bir süre video atamazsam şunu bilin ki oyunun admini benim bilgisayarımı hackledi ve bilgisayarımda kripto para madenciliği yapmaya başladı. Bunu herkes bilsin. Bu, bunu şu an buradan söylüyorum. Oyunun admini benim bilgisayarımı hackledi büyük ihtimalle. Sen şimdi balinaların balina mı geldi? Evet kanka. Balina dedim, balina geldi. O, oha yani. Oğlum nasıl yaptın Ulan kanka hiç bilgim yok. Hiçbir bilgim yok. Şu an korkuyorum zaten, elim ayağım titriyor arkadaşlar. Şöyle elim ayağım titriyor Ferited ailesi. Yani nasıl yaptım hakkında hiçbir fikrim yok. Elim ayağım zaten şu an boşaldı arkadaşlar. Çok kötü oldum şu anda. Gerçekten arkadaşlar çok felaket kötü hissediyorum kendimi. Çünkü yani sizin söylediğiniz Brainrot'un gelmesi, pardon Brainrot'un pet'in gelmesi çok düşük bir şans. yüzde sıfır nokta bir şans yani. Ve onu bana geldi arkadaşlar ve bu benim gerçekten e, psikolojimi bozdu arkadaşlar. Gerçekten çok korkutucu. Ama demek ki böyle de şeyler olabiliyor. Hemen şöyle bir deneyelim. Woohoo! O kaleye geldi. Çok çok az kaldı. Hadi bir kaleye gol gelir mi? Hadi arkadaşlar. Ay, ben gol atacağım. Üzgünüm. Sen gol atamayacaksın. Ben atacağım. <laughs> Hemen arkadaşlar şöyle iki yüz bin güç kasalım. <laughs> Ay, ben atacağım. Hayır ben atacağım. Ben atacağım. Ben atacağım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Tamamdır, güzel. Hemen otomatik vuralım. Woohoo! Oğlum çok az kaldı. Çok az kaldı. Bir saniye, biraz daha gücümüz olsun. Biraz daha gücümüz olsun. Şöyle bir iki yüz elli binimiz olursa bence kaleye gol atarız arkadaşlar. iki yüz elli binimiz olursa kaleye gol atarız. Bakalım oğlum, bu arada Robux'ta benim aldığım pet harikaymış ya. Robux'ta arkadaşlar bir yumurta açtım ya. on bir x pet çıktı ya. O çok iyiymiş arkadaşlar. Gerçekten harika Ferited ailesi. Ben böyle pet hayatımda görmedim. Hemen şöyle iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, tamam güzel. Hadi bakalım bir kaleye gol at gelmedi. Kaleye gol atar mıyız? Hadi hadi. Oo, az kaldı be. Az kaldı be. Hadi arkadaşlar çok az kaldı. Kaleye bir gol atalım bence ve Japonya'ya geçelim abi. Japonya geçmemiz yok mu? Ee, Japonya ben geçeceğim ilk. Hayır ben geçeceğim. Hayır ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Ben, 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 ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Hayır ben geçeceğim. Hemen şöyle tıklayalım arkadaşlar. Bayağı bir tıklayalım. Güç golümüz dolsun. Üstte güç golümüz var görmüş olduğunuz gibi, onu dolduracağım ve kaleye tam anlamında gol atacağım. Tam anlamıyla golü attığımdan sonra arkadaşlar Japonya'ya geçeceğim. Hadi bakalım, vuruyorum ve kral. Woohoo! Güzel golümüzü attık arkadaşlar. Gol. Hadi bakalım. Çok güzel kupa geliyor. Harika kupa kazanıyoruz arkadaşlar. Şimdi Japonya için kasacağım. Ben gideceğim Japonya'ya. Hayır ben gideceğim. Kasılıyoruz arkadaşlar. kırk altı bin. Hadi kırk yedi bin olup kasılalım. Biraz daha kasılalım ve Japonya'ya geçelim. seksen binimiz oldu. Hemen şöyle çıkalım. Hadi bakalım Tarık, ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Japonya'ya gidiyorum. Hadi bay bay. Hayır. <laughs> Japonya'ya hoş geldik arkadaşlar. Vay be, Japonya ne kadar güzel. Konnichiwa, konnichiwa. E, neydi arkadaşlar? Ben çok anlamıyorum Japonca, bilmiyorum. Neyse Ferited ailesi. Sağa sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağa sola giden çıkan video lütfen tıklayın Ferited ailesi. Tıkla tıkla tıkla. Video like atın ve kanalımıza abone olun. Video like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Video like atın. Kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Woohoo. Bye bye.